Tamam. Hallo. Hallo. Elias ya. Merhaba. İyi sen nasılsın? Danke schön. Ihnen Dank. Bugün 7. hikayemizle beraberiz. Buyurun başlayalım. Meine Familie. Benim ailem. Guten Tag. Ich bin Erika. Ich bin 13 Jahre alt. Ben 13 ich gehe noch zur Schule. Ben hala okula ich habe eine wundervolle Familie. Benim harika bir ailem var. Mein Vater ist Arzt und meine Mutter ist Lehrerin. Babam doktor ve annem öğretmen. Ich habe zwei weitere Geschwister. Benim iki kardeşim daha var. Anna ist fünf Jahre älter als ich. Anna benden beş yaş büyük. Deniz ist zwei Jahre jünger als ich. Deniz benden iki yaş küçük. Am Wochenende Unternehmen wir viel gemeinsam. Hafta sonları birlikte birçok şey yaparız. Manchmal besuchen wir Museen oder gehen ins Kino. Bazen müzeleri ziyaret ederiz ya da sinemaya gideriz. Letztes Wochenende sind wir zum Schwimmen gegangen. Geçen hafta sonu biz yüzmeye gittik. Das Wetter war sehr schön. Hava çok güzeldi. Biz eğlendik. Teşekkür ederim. Kendinize iyi Güzel bir hikayeydi. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Afiyet olsun. Görüşürüz. Bye bye. <laughs> Görüşürüz.